Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da uyuşturucu tacirlerine yönelik operasyon düzenleyen jandarma ekipleri iki şüpheliyi çeşitli uyuşturucu maddelerle birlikte yakalarken adli makamlara sevk edilen şahıslardan biri tutuklanarak cezaevine gönderildi. Aksaray'da uyuşturucu tacirlerine yönelik operasyon düzenleyen jandarma iki şüpheliyi çeşitli uyuşturucu maddelerle birlikte yakalarken adli makamlarca sevk edilen şahıslardan biri tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyon Aksaray merkez sınırlarında bulunan bir ikamete yönelik gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çeşitli çalışmalar yapan İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri iki şahsın uyuşturucu imal ve ticareti yaptığı bilgisine ulaştı. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleriyle harekete geçen jandarma kom ekipleri belirlenen ikamet ve kimlikleri tespit edilen N C ile H Y isimli şahısları takibe aldı. Bir süre yapılan teknik ve fiziksel takipte yeterli delile ulaşan jandarma ekipleri operasyon için düğmeye bastı. İkamete gerçekleştirilen operasyonda iki şüpheli de yakalanarak gözaltına alındı. Evde yapılan geniş çaplı aramada dört yüz doksan gram sentetik bonzai, iki kök kenevir bitkisi, iki adet tabanca, yedi adet tabanca fişeği, bir adet uyuşturucu madde kullanma aparatı ve suçta elde edildiği değerlendirilen on iki bin iki yüz yetmiş T L ele geçirildi. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilen şüphelilerden H Y adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken N C isimli şahıs ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Çiftlik Mahallesi Muhtarı Adem Atak, otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra mahallesinde yaptığı çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulundu.
İsmim Adem Atak. Aslen Aksaraylıyım. Çiftlik Mahallesi'nde doğdum. Ee, Çiftlik Mahallesi'nin yeni dönem muhtarıyım.
Muhtarım, seçildiğinizden beri neler yaptınız?
Şimdi seçildiğimizden beri e, büyük bir değişikliklere adım attık. Vatandaşlarımız da bunlara şahittir. E, ilk önce ben çevre düzenlemesinden başladım.
E, çevremizi düzenledik. Efendime söyleyeyim, ihtiyaç duyulan, e, örneğin biz şu anda camideyiz. Camilerimizin oturma banklarını komple yeniledik. A- Bizde e, bütün ne kadar e, camilerimiz varsa onları yeniledik, oturma banklarını. Efendime söyleyeyim, parklarımızdaki eksiklikleri giderdik. E, bizim burada asma köprümüz yoktu. Asma köprü e, talebinde bulunmuştuk. Sağ olsun hayırsever vatandaşımız bize destek çıkmıştı bu konuda da. E, belediyemiz e, Sayın Doktor Evren Dinçer Başkanımızdan Allah razı olsun. Onlar da her zaman e, ellerinde imkanları dahilinde isteklerimizi yerine getiriyorlar kendilerine. Allah razı olsun diyorum.
Peki ihtiyaçlarınız nelerdir? Eksiklikleriniz var mı?
Şimdi en büyük ihtiyaçlarımızdan bir tanesinin e, bulunduğumuz bölgede trafik lambasının olmama işi. E, bu trafik lambası bizlere e, şu anda yaz Kur'an kursları münasebetiyle de şu an çocuklarımız eğitim görmekte. E, hemen yanı başında köprünün e, cami bulunmakta aynı zamanda. E, burada trafik kazaları çok aşırı derecede e, oluyor. Buraya trafik lambasının bir an önce e, konulmasını istirham ediyorum. Reklam olmasın ama şimdi e, orada hancı e, mangal, et mangal bölümü vardı. Onun hemen yan tarafındaki yolumuz da aynı zamanda çok tehlikeli, aşırı derecede kazalar mevcut oluyor. E, bizim mahallemizin e, bir büyük sorunu da pazar alanı ve market konusu. E, biz bu sizin yayınınız aracılığıyla da e, tarım kooperatif marketleri, devletimizin desteklemiş olduğu tarım kooperatif marketlere de çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin mahallemizde de zincir marketlere de seslenmek istiyorum. Gelin mahallemizde bir zincir market açın. Lütfen e, mahalle vatandaşlarımız bu konuda market konusunda gerçekten çok aşırı derecede mağdur oluyorlar. E, pazarımız yok. Pazar konusunda da çok mağdur oluyorlar. Yerimiz var ama pazar kurulmuyor. Ee, inşallah bunların isteklerinde bulunuyoruz. Şu anda belediyemizde de bu pazar konusunda da e, ilgilenirlerse e, çok sevinirim. Ama bilhassa e, trafik lambası e, olması lazım. Trafik lambası, market, zincir market sahiplerine de sesleniyorum. Zaten az önce tekrar seslendik. E, bu, bu.
Gurbetçilerin gelmesiyle birlikte kapalı çarşı esnafı işlerinde artış yaşandığını belirtti.
E, Yaz günü biliyorsunuz herkes bir de, bir de e, Almancılarımız, e, gurbetçilerimiz burada. Gayet güzel, e, her şey yolunda.
Gurbetçilerimizin gelmesiyle birlikte satışlarınız artıyor mu?
Tabii kesinlikle, tabii tabii kesinlikle, kesinlikle.
Ne zaman oldu satışlarınız artalı? Kaç gün oldu?
Valla bayramda bu tarafa gayet güzel yani. Bayramda itibariyle e, bu yoğunluk devam ediyor yani.
Nereden geliyorsunuz?
Hollanda'dan geliyorum. Rotterdam kentinden. İşte her sene işte izine gelmeye çalışıyoruz. Geliyor da bu sene daha çok pahalılık var. Yani olmadı. Çoğu şöyle baktım Hollanda boşaldı sayılır yabancı olarak yani Türkler olarak. Genellikle tüm Yunanistan'a gittiler. Çünkü niye diyeceksin? Burada mesela adamlar turistik yere gidiyor. bin lira, bin beş yüz lira bir lahmacun istiyorlar. Orada mesela daha ucuza geliyor. O yüzden yani bu sene hiç gurbetçi de görmedim yani ben burada doğru dürüst. Ya bir es, gerçi insanlarımızdan var yani devletten milletten ben şey etmiyorum. Şurada çay içiyoruz beş liraya, şuraya gidiyor on liraya. Su da aynı, çay da aynı. Niye böyle oluyor bilmiyorum yani, farkında değilik. Yani şöyle bazen dolaşıyorum bayağı. Lokantalar tüm boşalmış. Geçen sene tüm doluydu lokantalar. Çünkü bir tarafa girmek için giriyoruz. Kazık yemeden çıkabilir miyiz diye onu düşünüyoruz. Gerçekten bunu diyorum. Yani çoğu gurbetçiler de aynısını düşünüyor yani. Yani diyeceğim bu kadar.
İşleriniz nasıl?
İşlerimiz bu sezon e, geçmiş sezonlara göre yani yüzdelik olarak söylüyorsak yüzde elli diyebiliriz yani. Yani eski sezonlara göre yani önceki se- geçen sene mesela e, şu zamanda böyle sakin durmuyorduk yani, o kadar yoğundu yani. Bu sene fazla bir öyle bir talep yok.
Gurbetçilerimiz gelmedi mi?
Geldi gurbetçilerimiz geldi de farklı yönlere demek ki yatırım yapıyorlar. Yani ihtiyaçları çok fazla, yani bizim takılarda yine satıyoruz ama dediğim gibi önceki şeylere göre çok düşük yani geçen senelere göre.
Sebebi ne sizce?
Vallahi hiç sebebini şu anda bir şeye bağlayamıyorum. Yani şu anda pi- piyasadaki diğer esnaf arkadaşlarımla da görüşüyorum. Mesela kuyumcu arkadaşlarla görüşüyorum, inşaatçı arkadaşlarla görüşüyorum. Herkeste böyle genelleme var yani bu tarz bu sene yani düşüklük oran olarak. Mesela sahil bölgesi, bölgesinden gelen, gelen toptancı arkadaşlarımız var. Onlar bile diyor ki top, sahilde bile işler bu kadar düşük diyor yani. Bu sezon biraz farklı geçiyor niyeyse.
İşler çok yoğun. Çalışıyoruz. Habire terliyoruz.
Gurbetçiler geldi mi? Size yansıdı mı?
Gurbetçiler evet çok faydası var. Aksaray'ımız gurbetçilerin hepsine sağlık selamet versin. Bize soğuk satışlarımız biraz arttı. Çok arttı hem de. Limonatamız, çayımız, kolamız, fantamız her şey mevcut. Satıyoruz.
Çok şükür fena değil.
Gurbetçilerimiz geldi, size katkıları var mı?
Muhakkak gurbetçilerimizin bize katkıları var. Fakat e, şunu belirteyim, her sene e, düşüyor. Bu sene de düşük.
Neden sizce?
Hem gelenlerin şikayeti üzerine pahalılık var, hem de nesil değiştiği için mesela genç nesil tatile gidiyor. Tatilde Alanya, Antalya, ora ora neyse. Eskisi gibi böyle ailece gelip birbirini ziyaret, şu şu hediyeler alma, düğün işleri falan kalktı. Ondan dolayı düşüyor. Her geçen gün düşüyor. Memleketini ve milletini unutmadan yaşamaya devam etsinler.
Aksaray'da yaşanan yoğun trafiğin sebebini Aksaraylı vatandaşlara sorduk. Detaylar haberimizde.
Yaz aylarında gurbetçilerin de gelmesiyle birlikte Aksaray'da yoğun bir trafik sorunu yaşanıyor. Vatandaşlar çözüm bekliyor. Var mı?
Var baksana, her taraf trafik. Almancılar geldiği zaman çok kalabalık oluyor. Olacak kadar.
Sebebini Almancılar olarak mı görüyorsunuz?
Ya bu tabii gurbetçiler gelecek memleketlerine mecbur. Herkes gelecek. Gurbetçi gelecek. Bir de Aksaray gelişen bir yer. Aksaray İç Anadolu bölgesinin en gelişen şehri oldu şu anda. Ee, yeter ki say, e, organize sanayiden, fabrikaların kurulmasından mecburen gelişiyor. Benden bu kadar yani.
Peki çözüm öneriniz var mı?
Önerimiz işte belediye başkanımız, milletvekillerimiz ilgilensinler, ne diyelim. Başka diyeceğimiz bir şey yok.
Dolu. Dolu dolu çok. Şimdi de
Geldiğiniz mesafe ne kadar sürdü?
on dakika falan sürdü ama şurada az bir mesafe yani. Çok bir az yani ama şimdi bu ay e, yoğunlukla Avrupa'da gelen işçilerin yüzünden yani. İşçiler çok olduğu için bu ay yani böyle gider. Ama on beş yirmi gün sonra boşalır. Hiçbir şey kalmaz yani.
Bir çözüm öneriniz var mı şu on beş yirmi günde mesela?
Yok işte bir şeyim yok yani.
Ha, görünüyor mu? <laughs>
Bir yerden gelmeniz kaç dakika sürüyor?
Valla bir yerden evden çıkmam çarşıya geliyorum. En az on beş yirmi dakika sürüyor.
Normalde kaç dakikalık mesafe trafik olmazsa?
beş dakikalık, beş dakikalık yer.
Bunun sebebi ne sizce?
Ama bence bir çarp, çarpık bir trafik şey.
Çarpık bir trafik var yani. Evet.
Çarpık trafik.
Bir de park, park sorunu. İnsanlarda çok büyük park sorunu var. O yüzden çarşıya çıkmak daha zor.
Peki nasıl bir çözüm üretilebilir sizce?
Valla bunu başkanlar da daha iyi bilmesi lazım. Ben, ben bu konuda bilgim yok.
Var. Var var.
Ne zamandan beri var?
Vallahi ben bildim bileli var bu arabalar çuvaldığından beri. Yani hele bu zamanlarda Almancıların geldiği zamanlarda e, yani e, çarşıya giremezsin. Ben zaten hiç girmiyorum çarşıya. Hep uzaktan bırakıyorum. Kötü bir arabamız var.
Arabanızı uzakta bırakıp çarşının içine girmiyorsunuz. Yürüyerek devam ediyorsunuz.
Yani öyle oluyor zaten mecburen yani. Şurada nereye koyacaksın? <laughs> Değil mi yani? Yani mecburen.
Sebebini gurbetçiler olarak gördüğünüzü söylediniz. Nasıl bir çözüm üretilebilir?
Ha, yok ben gurbetçi olarak görmüyorum da yani bilemiyorum. Şehir biraz daha genişlemesi lazım. Otopark yapılması lazım. Yani bir şeyler yapılması lazım yani. Gurbetçiler vatanına gelecek tabii. İlla gelecek. Yani ada suçlayamazsın. Normal zamanlarda da e, ışıklarda falan da çok trafik oluyor mesela. İş çıkışları. Yani bazı ışıklarda da bazen dengesizlikler var. Yani.
Nasıl bir çözüm üretilebilir bu sıkıntılara?
Vallahi çözüm şehir bilemiyorum nasıl çözüm üretilecek. Şehri genişletemezsin, değil mi? Yani bu binalarda yıkamazsın, yolları düzelt ama biraz yollar daha genişleyebilir bazı yerlerde. Otoparklar yapılabilir. Yani bir şeyler yapılabilir herhalde yani. Tek yönlü trafik yapılabilir.
De bir trafik yoğunluğu var mı sizce?
Türkiye'nin her tarafında var. Aksaray'da olsa ne olacak? Her, her tarafta var.
Bence. Özellikle e, kırmızı ışıklar çok alakasız yanıp sönüyor. E, çok kısa mesafede yanıp söndüğü için trafik yoğunlaşıyor.
Sizce sebebi ne bunun?
Bence emniyetin bir el atması lazım diye düşünüyorum.
Çarşının içine gelmeniz, eve gitmeniz kaç dakika sürüyor?
Alternatif çok uzun sürüyor. Otopark yok, e, alternatif yol yok. Belediyenin bu konuda iyi bir çalışma yapması lazım diye düşünüyorum.
Dördüncü geleneksel sünnet şöleni Aksaray Belediyesi ev sahipliğinde cumartesi günü başlıyor. Aksaraylı çocukların ve ailelerinin heyecanla beklediği geleneksel sünnet şöleni cumartesi günü on sekiz sıfır sıfırda Aksaray Belediyesi ev sahipliğinde başlıyor. Aksaray Belediyesi tarafından geleneksel hale gelen ve birbirinden sürpriz etkinliklerle gerçekleştirilen toplu sünnet şöleni için hazırlıklar tamamlandı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, bu yıl yapılacak olan sünnet şöleninde çocukların yüzünü güldürecek birçok etkinlik olacağını bildirdi. Sosyal belediyecilik anlayışıyla vatandaşın her zaman yanında olan Aksaray Belediyesi bu yılda altı aylık ve üzeri erkek çocuklarını ücretsiz sünnet ettiriyor. Her yıl geleneksel hale gelen sünnet şöleninde geçtiğimiz yıl bin yüz otuz üç çocuk için sünnet şöleni düzenleyen Aksaray Belediyesi, iki bin yirmi dört yılında sünnet olan çocuklar için de on Ağustos Cumartesi günü şölen düzenleyecek. Dördüncü geleneksel sünnet şöleninde her yıl olduğu gibi bu yılda Aksaray Bilim Merkezi önünden oluşturulacak konvoyla çocuklar ve aileleri Kılıçarslan Parkı içerisinde oluşturulmuş şölen alanına gelecek. Oyun parkurlarının, eğlence alanlarının ve çeşitli ikramların olduğu şölen alanında Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer çocuklara hediyeler verecek. Çocuklar maskotlar eşliğinde doyasıya eğlenecek. Ayrıca çocuklar için sahnede mini oyun gösterileri ve konserler düzenlenecek. Mehteran ekibi çocuklar için gösteri yapacak. Sünnet şöleni davet edilen bin yüz otuz üç çocuğun ve ailelerinin mutluluğuna ortak olmayı tüm vatandaşları davet eden Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Bu yıl geleneksel hale getirdiğimiz sünnet şölenimizin dördüncüsünü düzenleyeceğiz. Sünnet olan çocuklarımıza hem geçmiş olsun hem de hayırlı olsun temennilerimizi sünnet şölenimizde ileteceğiz. Çocuklarımız için sünnet şöleni düzenleyerek onların ve ailelerinin heyecanına ortak olmak bizim için büyük bir mutluluk. on Ağustos'ta saat on sekiz sıfır sıfırda Bilim Merkezi önünde başlayacak ve Kılıçarslan Parkı'nda devam edecek sünnet şölenimize tüm halkımızı davet ediyorum dedi. Gençlerin eğitimde yeni uğrak noktası bilgehaneler ve kitap konakları. Yaz tatili süresince bilgehaneler ve kitap konakları öğrencilerin hem verimli vakit geçirebileceği hem de sessiz ve nezih bir ortamda ders çalışabileceği merkezler olarak öne çıkıyor. Bu projelerin başarıyla uygulanmasında Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in katkıları büyük beğeni topluyor. Bilgehaneler gençlerin öğrenme süreçlerini desteklemek amacıyla modern ve konforlu bir ortam sunuyor. Sessiz çalışma alanları, geniş kitap koleksiyonları ve internet erişimiyle öğrenciler ihtiyaç duydukları tüm kaynaklara kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Kitap konakları ise sessiz ve huzurlu bir atmosferde ders çalışmak isteyen gençlerin başvurabileceği başka bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Bu mekanlar özellikle yaz tatili döneminde öğrencilerin sınav hazırlıklarını daha verimli bir şekilde yapabilmeleri için ideal bir ortam sağlıyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada bilgehaneler ve kitap konakları gençlerimizin eğitim hayatlarına katkıda bulunmak ve yaz tatillerini verimli geçirmelerini sağlamak amacıyla şehrimize kazandırıldı. Bu projelerle öğrencilere sadece çalışma alanları değil, aynı zamanda ilham ve motivasyon da sunmayı hedefliyoruz. Eğitim sadece akademik başarı değil, aynı zamanda kişisel gelişimle de ilgilidir ve biz gençlerimizi her iki alanda da desteklemesini önemsiyoruz dedi. Başkan Dinçer döneminde de şehre kazandırılan bu projeler, gençlerin eğitimdeki başarılarını desteklemenin yanı sıra şehrin eğitim standartlarını da yükseltme yönünde önemli bir adım atıyor. Bilgehaneler ve kitap konakları öğrencilerin yaz tatilinde verimli ve keyifli zaman geçirebileceği mekanlar olarak dikkat çekiyor ve gençlerin eğitim hayatına katkıda bulunmayı sürdürüyor. Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.